Erdoğan-Trump görüşmesine geçmeden sizin dediklerinizi özetleyecek olursak Netanyahu'nun pek istediği bir şey olmadı. Hamas vazgeçsin diye şu an dua ediyordur diyorsunuz. Genel.
Ben öyle düşünüyorum ama Hamas eğer e, Türkiye'nin, Katar'ın ve diğer Arap ülkelerinin de katkılarıyla da baskıları nedeniyle bunu kabul ettim dediği takdirde biz başka bir hatta girmiş olacağız. Ha o başka hattın sonucunda çok insanın gönlünden geçen yerlere varılacak bu, onun da bir garantisi olmadığını da söylemek gerekiyor.
Şöyle e, avantajlı bir zamanlama oldu bence İsrail açısından. Şimdi Sumud filosu dün açıklama yaptı. Artık kritik yere yaklaşıyoruz.
E, yanlarında iki İtalyan, bir de İspanyol savaş gemisi var.
Türkiye'de İHA'larla takip e, ediyormuş. Sizce geri çekilirler mi? Yani Batı artık tamam gitmeyin. Zaten işte Birleşmiş Milletler yardım yapacak Gazze'ye, daha fazla gergin.
Sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. O gidecek.
Onlar gidecek Yani.
Hayır, şimdi bundan şimdi zaten niye gitmesin ki? Şimdi eğer bu anlaşma, deyin ki yarın Hamas tamam ben bunu kabul ediyorum dedi. Mantığı ne bu anlaşmanın? Gazze'lilere yardım yapılacak ve o yardım herkese ulaştırılacak. Öyle değil mi şimdi bunun? Şimdi ne yapacaklar? Yardım edip Gazze'lileri beslemek üzere oraya giden bir konvoyu bu anlaşma Hamas tarafından da kabul edildiği takdirde İsrailler bombalayacaklar mı? İtalya'ya mı savaş açacaklar?